Ve ala rabbihim yetevekkelun. Allah şart koydu buraya. Eğer iman etmişseniz Rabbinize güvenirsiniz, tevekkül edersiniz dedi. İman edip, gerçekten iman edip Rablerine tevekkül edenler üzerinde şeytanın hiçbir hakimiyeti, hiçbir gücü yok. Yani şeytanın var olmasıyla olmaması onun için aynıdır. İnnemâ sultanuhu alellezîne yetevellevnehu. Ancak onun hakimiyeti onu veli edinenleredir. Dost edinenleredir. Kim şeytanı kendisine dost ediniyorsa şeytan onun velisidir, dostudur. O ancak o dostları üzerinde bir yetkiye sahiptir, hakka sahiptir. Şeytanı dost edinmiş çünkü.